Değerli öğrenciler, hepinize merhaba. 12. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinde anlatım bozuklukları konusunu işliyorduk. Anlamsal bozuklukları işlemiş, yapısal bozukluklara geçmiştik. Fakat konunun anlam bütünlüğü açısından anlatım bozukluklarını bir tabloda görmek faydalı olacaktır. Anlatım bozukluklarını temelde anlamsal ve yapısal olarak ikiye ayırmaktayız. Anlamsal bozukluklar gereksiz sözcük kullanımı, anlamda çelişen sözcüklerin kullanılması, sözcüğün yanlış anlamda veya yanlış yerde kullanımı, deyimin yanlış anlamda kullanılması, anlam belirsizliği, mantık ve sıralama hatasıdır. Bunları zaten derste görmüştük. Bugünkü konumuz ise yapısal yani dil bilgisine bağlı bozukluklar olacak. Bunlar ise özne yüklem uyumsuzluğu, öge eksikliği, tamlama yanlışları, eklerle ilgili yanlışlıklar ve bağlaç yanlışları olacaktır. Yapısal yani dil bilgisine bağlı anlatım bozukluklarına baktığımızda ilki özne yüklem uyumsuzluğudur. Özne yüklem uyumsuzluğunu 3 kategoride inceleyeceğiz. Birincisi tekillik çoğulluk uyumu, ikincisi kişi bakımından özne yüklem uyumu, üçüncüsü olumluluk olumsuzluk bakımından özne yüklem uyumu olacak. Tekillik çoğulluk uyumunda öznenin insan veya insan dışı bir varlık olmasına dikkat edeceğiz. Öznemiz eğer tekilse yüklem de tekil olacaktır. Hakan odasına gitti dediğimizde işi yapan kişi tekil olduğu için yüklemimiz de tekil. Özne insansa ve çokluk eki almışsa yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Öğrenciler Ankara'ya geziye gitti veya öğrenciler Ankara'ya geziye gittiler şeklinde olabilir. Çocuklar test çözmeyi sever veya çocuklar test çözmeyi severler. Her iki kullanım da doğrudur. Öznemiz insan dışı varlıksa ve çokluk eki almışsa yüklem tekil olmalıdır. Ayaklarım ağrıyorlar demek yerine ayaklarım ağrıyor demeliyiz. Köpekler mi havlıyorlar yerine köpekler mi havlıyor şeklinde bir kullanım olmalıdır. Peki bunun bir istisnası yok mu? Elbette var. Kişileştirme yapılmışsa yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Sevimli kediler selamlaştılar. Kedilerin selamlaşması bir kişileştirme olduğu için yüklemde larler ekiyle bir çoğullaştırma da yapılabilir veya sevimli kediler selamlaştı şeklinde tekil bir kullanım da olabilir. Kurbağalar şarkı söylüyorlardı. Bu şekilde de kullanılabilir. Kurbağalar şarkı söylüyorlar da denilebilir. Özne belgisiz zamir veya belgisiz sıfatsa yüklem tekil olmalıdır. Herkes onu destekliyor, bazıları bu konuyu bilmiyor şeklinde. Eğer öznemizde bir belgisizlik var ise ne olacak? Yüklemimiz tekil olacak. Özne çoğul sayılardan oluşuyorsa yüklem tekil olmalıdır. 3 öğrenci sınıfa geç geldi, 2 kişi sınava giremedi şeklinde olmalı.
İkincisi kişi bakımından özne yüklem uyumsuzluğu. Burada önemli nokta işi yapan kişidir. Hemen bakalım. İşi eğer ben sen veya ben ve o veyahut da ben sen o yapıyorsa bu bize işaret eder ve yüklemde ona göre bir ek kullanmalıyız. Eğer öznemiz sen ve o ise bu da size işaret eder ve o halde yüklemde buna göre bir ek kullanmalıyız. Bu ödevi sen ve ben bitireceğiz. Sen ve ben ne oluyor? Biz. Dolayısıyla biz bitireceğiz. Bakın yüklemde ona göre bir ek kullanmışız. Bu ödevi sen ve o yapacaksınız. Sen ve o size işaret ettiği için yapacaksınız. Yani siz yapacaksınız şeklinde bir ek kullanımı olmalı. Bu ödevi ben ve o yapacağız. Yani biz yapacağız şeklinde yüklemde ona göre bir ek kullanıyoruz. Son olarak olumluluk olumsuzluk bakımından özne yüklem uyumsuzluğu. Türkçe'de bazı özneler olumlu, bazıları ise olumsuz anlamlar vermektedir. O halde yüklemleri de buna uygun olarak kullanmalıyız. Hiçbiri onun öldüğüne inanmıyor, hayret ediyordu. İnanmayan kim? Hiçbiri. Peki hayret eden kim? Hiçbiri değil, herkes hayret ediyor demeliyiz. Herkes onu seviyor, üzmüyordu. Seven herkes. Peki üzmeyen herkes mi? Hayır, kimse üzmüyordu şeklinde kullanmalıyız sevgili gençler.